Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine uzun zamandır sizinle görüşemedik. Ama dedim ki olmaz böyle ve bir video çekmeye karar verdim. Çok da severek yaptığım ve e, çevremde çok beğendiği bir kurabiye ile geldim bugün size. Hep tatlı üzerinden gidiyoruz biliyorum ama daha çok tatlı yapmayı sevdiğim için tatlı videosu çekmeye gayret gösteriyorum, özen gösteriyorum. O yüzden bugün sizinle kurabiye yapacağız. Portakallı kurabiye yapacağız. Ee, başlayalım o zaman. Ya da öncesinde ben size malzemelerini sayayım. Bir tane yumurta kullanacağım. iki yüz elli gram tereyağı kullanacağım. iki kaşık kakao kullanacağım. Bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, çikolata kullanacağım ve üzerine portakal koyacağız. Aldığı kadar da un kullanacağım. Ben şu anda <laughs> unu buraya çıkarmayı unutmuşum. Sonra ona ekleyeceğim. Ve sürekli fark ediyorum, ee, videolarımda vanilya ve kabartma tozunu söylemeyi unutuyorum. Siz onları da lütfen eklemeyi unutmayın. <laughs> Şimdi başlayalım o zaman. Yumurtadan başlayacağım. Şunu alayım. Önce yumurta ve yağı karıştıracağız. Bu tarifte şeker yerine pudra şekeri kullanacağım. Yine aynı şey oluyor ama olsun. Ben şimdi bunu yoğuracağım. Sonra hemen geliyorum. Bu arada unumu getirdim. Şimdi direkt pudra şekerini dökeceğim. Evet. Bu arada merak eden arkadaşlarım için ya da yeni gelen arkadaşlarımız için ben Konyalıyım arkadaşlar. İsmim Ayşe. yirmi dört yaşındayım. Artık yirmi beş yaşındayım. <laughs> Geçen hafta doğum günümdü. yirmi beş yaşındayım artık. Üniversiteyi Selçuk Üniversitesi'nde okudum. İşletme bölümünü bitirdim. Şu anda aslında birçok farklı hedefim var. Ama bunun için biraz zaman lazım. Bu yüzden beklemedeyim şu anda. Şimdi unumu ekleyeceğim. Ben e, aldığı kadar un aslında ama ben buraya iki buçuk su bardağı un ayarladım. Undan başlayacağım. Yavaş yavaş ekleyeceğim.
Kıvamı çok sert değil, çok da yumuşak değil, çok ara bir kıvamda. Çok sert olursa biliyorsunuz olmuyor yani. Çok kuru oluyor. O yüzden bunun kıvamı yeterli. Şimdi ben bunu yağlı kağıda alacağım. Bu iki yağlı kağıt arasında bunu açacağım. Şeklini o şekilde vereceğiz. Şimdi bunu alıyorum. Bakalım tek de açabilecek miyiz? <laughs> Ben de bilmiyorum ama. Bunu böyle koyacağız. Siz e, iki seferde de açabilirsiniz ama ben tam tek de deneyeceğim. Bakalım açabilecek miyim? Şimdi tekrar geldim. Bunu açtık. Tekrardan asıl önemli kısma geldik. Keseceğim. Tekrar keseceğim. Evet, işte bu kadar. Ay, neden çıkmadı anlayamadım. Şimdi bunları bu şekilde buraya dizeceğim. Üzerine de en son portakal koyacağım. Şuralar biraz kabarık görünüyor ama o buradan daha normal görünüyor. Şimdi bunları böyle yerleştireceğim. Bu dilimlediğim portakalları üzerine yerleştireceğim. Tamamdır. Şimdi ben bunu yüz yetmiş derecede otuz dakika kadar pişireceğim. Kontrollü pişirseniz daha iyi olur. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi ben e, fırından çıkardım pişen kurabiyelerimi. Ve sonrasında yani o pişerken e, bir çikolata erittim benmaride. Şimdi tek tek batıracağız artık. Şu şekilde çikolatalıyoruz. Görünüyor mu bilmiyorum. Tamamdır. Ben tarifimi bitirdim. İnşallah beğenirsiniz. Hatta denersiniz inşallah. Ee, denedikten sonra eğer beğenirseniz kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.